Tepe demeden gidiyormuş.
Sonra ne olmuş Enda?
Şehzade Kaf Dağı'nın zirvesine kadar tırmanmış.
Ha?
Ve tüm hastalıklara çare olan bitkilerden toplamış.
<laughs> Dünyanın en yüksek dağı Kaf Dağı mı yoksa?
Hayır Kuti. Kaf Dağı masallarda geçen hayali bir dağdır.
Hı?
Ama dünyada da çok ilginç dağlar var Kuti.
Hı.
Mesela dünyanın en yüksek dağına Everest'e tırmanabilirsin.
Dünyanın en yüksek dağı mı?
Hı hı.
<laughs> Belki bir gün Everest'e tırmanır. Doğayı korumamız gerektiğini tüm dünyaya hatırlatırdım. <laughs>
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Sessiz dağda tuhaf şeyler oluyor. Muhabirimiz Keçe olay yerinde. Keçe.
E, Aslan, ünlü doğa yürüyüşçüsü Bay Halat'la birlikteyiz. E,